Herkese selam arkadaşlar. Videolarıma olan ilginiz beni çok mutlu ediyor. O yüzden Sims Mobile çekmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir sim yapacağız. Bu sim bu sefer erkek olacak. Çünkü evimde bir sürü kız sim oldu. Bu sefer erkek olmasını istiyorum. Zaten şansımızda da erkek geldi. Ama bu videoda arkadaşlar farklı bir şey yapacağım. Nasıl Sims 4 videolarında rastgele challenge'lar yapılıyor ya, biz de onlardan yapacağız. Şimdi ben rastgele bir sayı söylüyorum. 7. Mesela 7 dedim. Buradan 7 tane zara basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, böyle kızıl bir sim geldi. Arkadaşlar ben buradan rastgele bir sayı seçiyorum. Baş için 5 diyorum. Bakalım 5 neymiş? O biraz sert bir ifadesi oldu. Göz için, göze girmeyeyim. Hep de giriyorum. Göz için de 3 sayısını seçiyorum. Tamam. Burun için de 9 diyorum. 9 yokmuş şansıma. O yüzden 8 dedim arkadaşlar. Dudak içinde 2 olsun. Kulak içinde 3 diyorum. Ha, güzel oldu. Saç için renk olarak 9. Saç tipi olarak da 4 diyorum. Dördüncü saçımız bu oluyor. 9. Yaşlı bir sim oldu arkadaşlar. Olsun. Kaş içinde 8 diyorum. 2, 4, 6 ve 8. Bayağı sinirli bir kaş stili. Sakal bıyık için de 5 diyorum arkadaşlar. Ama 5 yine yok. O yüzden 4'ü seçiyorum. Vücut şekline geldik. Vücut şekli içinde ben zaten 1 ile 2 demeyeceğim. Farklılık olsun. 7 diyeceğim. 7 yine yok arkadaşlar. Gerçekten nasıl tutturuyorum böyle olmayanı ya. Rastgele. Çünkü hepsinde de aynı şeyler yok. Hadi bunu da ben seçsem ama neyse seçmeyelim vücut formunu çünkü değiştiriyor. Şimdi Üst giyim ya da kıyafet olarak. Keşke burada da Sim'deki gibi rastgele olabilseydi ama öyle bir özellik nedense yok. Yani keşke olsaydı arkadaşlar. Çünkü olması lazım. Sims Mobile Sims 4'e çok benziyor. Üst giyim 9 diyorum. Bu sefer buluruz çünkü bir sürü kıyafet aldım. 2, 4, 6, 8 ve 9. Güzel. Buradan da 10 diyeceğim. 2, 4, 6, 8 ve 10. Renklerine geldiği gibi kabul edelim. Çorap giysin. Hadi çorapta da 7 diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Pembe çoraplar çok güzel oldu. Ayakkabıda da 10 diyorum. 2, 4, 6, 6'ya kadar varmış. O zaman 3 diyeceğim ben ve buradan da 7 diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Siyah geldi. Güzel oldu bence. Yani rastgele yapmamıza rağmen renk uyumları şahane oldu arkadaşlar. Şimdi şapka seçelim. Şapka da unisex bu arada. Hem kız hem erkeklerin de aynı şapka takabilme özelliği var. Ama maskülen ve feminen öyle ayrım var burada. Hani normal Sims 4'te mesela ayrımsız da olabiliyor arkadaşlar. Şimdi şapkada ben 3 diyeceğim. Evet, bu geldi. Fena değil. Renk olarak 5'ten yani görüyorum ama ne desem ki bunu kendim seçeyim bence. Ben bunu seçtim. Bu kadar da uymamazlık olur arkadaşlar. Gözlük için 2 diyorum ve renk için de 3 diyorum. 2 ve 3. Allah. Bu zamana kadar çok güzel gidiyorduk arkadaşlar ama şu gözlük nedir ya? Neyse. Küpe seçmeyeceğim. Saat ve bilezik seçelim. Ondan da zaten bir tane varmış arkadaşlar. Onu seçmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, benim rastgele simim bu şekilde oldu. Nasıl oldu sizce? Beğendiniz mi? Risklere rağmen. Yani bence fena değil. Ben 10 üzerinden 5 veriyorum bu sime. Güzel oldu bence. Sizin de yorumlarınızı ve istek video fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.